Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle taze çileğimizi nasıl saklayacağız onu göstereceğim. Kışın hemen elimizin altında olabilecek harika bir saklama yöntemi arkadaşlar. Hemen 2 kilo kadar taze çileğim var. Çileklerimizi güzelce saplarından ayırıyoruz. Gerçekten çok güzel oluyor arkadaşlar. İster reçellerde, ister marmelat yapımında, isterseniz de pasta soslarında hemen elimizin altında olabilecek harika bir saklama yöntemi. Her sene yaparım ve en çok kullandığım meyvelerden bir tanesi oluyor genelde. Siz değerli takipçilerimle de paylaşmak istedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çileklerimi güzelce yıkadım. Karbonatlı suda bir 15 dakika beklettim. Karbonatlı suda bekletmemin sebebi arkadaşlar üzerindeki kumu, kiri, tozu temizlesin diye. Bu şekilde bütün hepsini saplarından ayırıyoruz. Çileklerimizi güzelce saplarından ayırdık. Şimdi böyle plastik kaplarımız var arkadaşlar. Ben genelde buzluğa koyduğum sebze ve meyveleri yer olduğu sürece bu kaplara koyarım arkadaşlar. Çünkü zamanla orada kaldıkça ağırlık binerse ezilme olabiliyor. Onun için bu kaplarda hiçbir şekilde herhangi bir ezilme ya da suyunu akıtma olmuyor. Bu şekilde kaplarda saklıyorum. Her defasında bir seferlik ya da bir kavanozluk olarak çıkartıp hemen aynı gün içerisinde yapıyorum ve taze reçelimizi veya marmelatımızı yemiş oluyoruz arkadaşlar. Kesinlikle bu yöntemle siz de deneyin. Tek seferde bütün reçelimizi yapacağımıza her bittiğinde taze bir şekilde reçelimizi yapabiliriz arkadaşlar bu yöntemle. Şimdi ağızlarını kapatıyorum. Buzdolabıma alıyorum. İstediğim miktarlarda koyuyorum arkadaşlar. Siz de istediğiniz miktarlarda koyup kışın gönül rahatlığıyla taze çilekten reçel veya marmelat yapabilirsiniz. Hemen buzluğuma alıyorum. Diğer taraftan ayırdığım diğer çileklerimin de güzel bir marmelat hazırlayalım arkadaşlar. Marmelat tarifini de sizinle paylaşmak istedim. Yaklaşık 1 kilo kadar temizlenmiş çileğim var. Çileklerimizi hemen 3'e veya 4'e bölerek tenceremize alalım.
Bütün çileklerimizi güzelce doğrayıp tenceremize alıyoruz. Bütün çileklerimizi doğradık arkadaşlar. Şimdi hemen üzerine 2 su bardağı şeker ekliyoruz. Eğer bir gece bekletirseniz arkadaşlar su eklemenize gerek olmayacak. Ama hemen yapmak istiyorsanız bir su bardağından bir parmak eksik suyumuzu da ilave edip hemen tenceremizi ocağımıza alıyoruz. Ve tenceremizin altını orta hararette açıp kaynamasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, hemen çileklerimiz kaynamaya başladı ve üzerindeki köpüğü alarak karıştırmaya başlıyoruz. Mümkün oldukça bu köpüğün hepsini alalım arkadaşlar. Çünkü köpüğü aldıkça bir reçelimiz veya marmelatımız daha berrak ve daha güzel bir renk alacaktır. Ama içinde kalırsa birazcık bulanık bir reçel yapmış olursunuz. Onun için her karıştırdığınızda köpüğünü alarak işlemimize devam ediyoruz. Özellikle çıkan ilk köpüğü mutlaka almamız gerekiyor. Eğer almazsak marmelatımız veya reçelimiz ekşi olacaktır zamanla kalırsa. Onun için onu almamız gerekiyor. 15 dakika sonunda arkadaşlar hemen blenderdan geçiriyoruz. İyice pürüzsüz hale gelene kadar blenderımızdan geçirelim. Eğer birazcık pütürlü seviyorsanız birazcık az geçirirseniz o şekilde de marmelatınızı hazırlamış olursunuz. Yine aynı şekilde köpüğünü almaya devam ediyoruz. Her köpüğü mümkün oldukça almaya özen gösterelim arkadaşlar. Ve kaynamaya bırakalım. Yaklaşık 25 dakika daha marmelatımız kaynayacaktır. Altı kısık bir şekilde kaynatıp ve köpüğünü alıyoruz. Gördüğünüz gibi kıvam almaya başladı. Bu kaldıkça daha da koyulaşacaktır. Tabii biz onun kıvamını nasıl anlayacağız onu da ilerideki dakikalarda göstereceğim arkadaşlar size. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kıvamımız tutmaya başladı ve tabii iki tane güzel bir püf noktası vereceğim size arkadaşlar.
İçerisine arkadaşlar 2-3 diş limon tuzumuzu ekliyoruz. Ve tabii püf noktam benim bütün reçellerimde, marmelatımda kullandığım bir tatlı kaşığı kadar da zeytinyağı. Kesinlikle zeytinyağı çok güzel bir renk veriyor. Matlaştırmıyor. Tereyağı da konulabiliyor arkadaşlar. Ama kesinlikle zeytinyağı çok daha güzel renk ve berraklık veriyor diyebilirim arkadaşlar. Ve bu şekilde marmelatımız hazır oluyor. Koyulaştığını görüyorsunuz. Kaynar olduğu için bu şekilde görünüyor. Soğuduğu zaman tam güzel katı bir kıvam alacaktır. Kıvamımız bu şekilde görüyorsunuz. Parmağımızı gezdirdiğimizde içindeki çizgi boş kalıyor. Ve bu da kıvamımızın tuttuğunu gösteriyor bize. Hemen ocağımızdan alıyoruz marmelatımızı ve kavanozumuza alıyoruz. Hemen sıcak bir şekilde temiz kavanozumuza marmelatımızı alıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar hiç kullanılmamış bir kapakla kavanozumuzun ağzını kapatıyoruz. Ağzını sıkıca kapatıp serin bir yerde muhafaza ediyoruz. Kalanını da bir tane kase alacağım. Buzlukta sakladığımız çileklerimizi kışın ortasında bile birer kavanoz olarak kendimize hazırlayabiliriz. Ve gerçekten çok lezzetli oluyor. Kalandan çok çok daha lezzetli oluyor diyebilirim arkadaşlar. Kıvamını da şöyle ekmeğe sürerek size göstermek istiyorum. Renginin güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bildirim sesini açarsanız yeni videolarımdan da haberdar olabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Deneyeceklere kolaylıklar diliyorum. Başka bir tarifte tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.